İslam İlmihali, Sular, Kuyular, Necasetler ve Temizlenme Yolları. Sular. Sular iki kısımdır. Birinci mutlak sular. Yağmur, kar, dolu, dere, deniz, göl, ırmak, pınar, kuyu. Suları hem temizdir, hem temizleyicidir. Bu sularla her türlü temizlik yapılır. İçilir, yemek pişirilir, abdest alınır, gusledilir. İkinci mukayyet sular. Gül suyu, çiçek suyu, asma suyu, üzüm suyu gibi sular. Başka maddeden elde edilen sulardır. Bu sularla abdest alınmaz, gusledilmez fakat pislik yıkanır. Ağzı temiz olan insanın ve atın, deve, sığır, koyun ve keçi gibi eti yenen hayvanların, kuşların artıkları olan sular hem temizdir, hem temizleyicidir. Kedilerin, tavukların, atmaca, şahin, doğan, çaylak, kartal gibi yırtıcı kuşların, fare gibi korunması güç olan hayvanların artığı temizdir ve temizleyicidir. Fakat başka su varken bunları kullanmak mekruhtur. Abdest ve gusülde kullanılmış olan sular aslında temiz olup, maddi pislikleri temizlerse de, onunla tekrar abdest alınmaz, gusledilmez. Böyle suları içmek ve hamur yoğurmak mekruhtur. İçine pislik düştüğü kesin olarak veya kuvvetli bir tahminle bilinen durgun ve az sularla, akıcı veya çok olduğu halde renk, tat ve kokusundan pislik karıştığı hissedilen sular pistir. Bunlarla temizlik yapılmaz. Zaruret olmadıkça temiz olmayan suları, her ne surette olursa olsun kullanmak haramdır. Köpeğin, domuzun, kurdun, maymunun ve diğer yırtıcı hayvanların artıkları olan sular da temiz değildir. Zaruret olmadıkça merkep ve katırın artığı olan sularla abdest almak, gusletmek doğru değildir. Fakat pislenen şeyler yıkanabilir. Kuyular, arı, sinek, balık ve kurbağa gibi kanı olmayan hayvanlarla mutlak surette suda yaşayan hayvanlar ölmekle kuyunun suyunu pislemezler. Güvercin ve serçenin tersi de suyu bozmaz. Kuyuya serçe, fare, kertenkele, sığırcık kuşu büyüklüğünde bir hayvanın düşüp ölmesi halinde kuyunun temizlenmesi için yirmi ile otuz kova su çekilir. Tavuk, kaz, ördek, güvercin veya bunlar büyüklüğünde bir hayvan düşüp ölürse, kırk ila altmış kova su çıkarmak lazımdır. Bir insan veya koyun, köpek düşüp ölürse, bütün kuyuyu temizlemek gerekir. Kuyuya düşen hayvan, cüssesi ne olursa olsun, ölür veya şişerse kuyunun bütün suyunu boşaltmak gerekir. Kuyuya domuz düşerse, ölmeden çıkarılsa bile kuyunun temizlenmesi için bütün suyun boşaltılması gerekir.
Kan, idrar, şarap gibi akıcı bir pislik veya ördek, kaz, tavuk, insan, kedi, köpek gibi canlıların dışkıları kuyunun suyuna karışırsa, kuyunun suyunu tamamen çekmek gerekir. Kuyunun dibinde sürekli su çıkaran bir kaynak mevcutsa ve bu suyun tamamını boşaltmaya imkan vermiyorsa iki yüz kova su çıkartmak kuyunun suyunu çıkartmak için yeterlidir. Kuyuya düşüp ölen fare ve benzeri bir hayvanın ne zaman düştüğü bilinmezse bakılır. Eğer şişmemiş ve dağılmamışsa bu kuyunun suyundan kullanmış olanlar bir günlük namazı iade ederler ve suyun değdiği şeylerin hepsini yıkarlar. Eğer ölü hayvan şişmiş ve dağılmışsa kuyunun suyundan kullananlar üç günlük namazı iade ederler. Necasetler ve temizleme yolları. Namaz kılmak isteyen kimsenin vücudunda, elbisesinde ve namaz kılacağı yerde necaset, pislik varsa bunları temizlemesi şarttır. Ağır necaset sayılan bir madde katı ise bir dirhem iki nokta sekiz gram ağırlığından, sıvı ise el ayasından büyük olursa namazın sıhhatine engeldir. Ağır necasetler şunlardır. İnsanlardan çıkan idrar, dışkı, meni, mezi, vedi, kan, irin, ağız dolusu kusuntu, hayız, nifas ve istihazi kanlar, eti yenmeyen hayvanların idrarları, akan kanlar, salyaları ve kuşlardan başka tüm hayvanların dışkısı, eti yenen hayvanlardan tavuk, kaz, ördek, hindi ve davar cinsi olanların dışkıları, şarap ve diğer sarhoşluk veren içkiler, hafif necasetler bulaştığı elbisenin vücut organlarından birinin üzerine gelen parçasının mesela kolun dörtte birinden fazlasını kaplıyorsa namazın sıhhatine engel teşkil eder. Hafif necasetler şunlardır. Atın, eti yenen ehli ve yabani hayvanların idrar ve dışkıları, etleri yenmeyen kuşların dışkıları, necasetler her çeşit temiz su ile, çiçek, meyve ve sebzelerden çıkan sularla ve sirkeyle yıkanarak temizlenir. Necaset bulaştığı şeyin üzerinde görünür şekilde ise izi yok oluncaya kadar yıkanır. Bunun için belirli bir sayı yoktur. Ancak necaset idrar gibi görünmeyen cinsten olursa bulaştığı şeyi üç kere yıkamak ve her yıkamada sıkmak şarttır. Sıkma yıkayanın gücünün yettiği oranda olur. Bıçak, kılıç, ayna gibi eşyalar silinmek suretiyle temizlenebilir. Ayakkabı, mest gibi giyim eşyasına bulaşan necaset kurursa kazımak suretiyle temizlenebilir. Meni yaş olursa yıkamak suretiyle temizlenir. Eğer kurumuş halde bulunursa ovalamak suretiyle de temizlenebilir. Usulüne uygun olarak kesildikten sonra, henüz iç organlarını çıkarmadan tüylerini yolmak için kaynar suya atılmış olan tavuk ve benzeri hayvan pislenmiş olur ve artık hiçbir şekilde temizlenemez.
Çünkü pis suyu içine çekmiştir. İşkembe de böyledir. Yıkanıp temizlenmeden kaynar suya atılırsa bir daha temizlenemez. Hakikatte bu ay, diğer sayılar ana sayfa.